Herkese yeniden selamlar gençler, yepyeni bir video ile daha karşınızdayız. Bugün iPad Pro iki bin yirmi bir M bir işlemcili iPad Pro'muzda Critical Ops'u deneyeceğiz. F P S'imizi yukarıda görüyorsunuz arkadaşlar. yüz on dokuz nokta beş dört üç, hatta yüz yirmiye bazen çıkıyor. yüz yirmi F P S'te oynayacağım. Bunu da zaten burada görüyorsunuz. yüz, kare hızı yüz yirmi F P S'te oynatıyor arkadaşlar. Tabii ki benim Samsung Galaxy Note yedi, pardon, Samsung Galaxy Tab S yedi de yüz yirmi F P S seçeneğini seçsem de maalesef altmışın üzerine çıkmıyor. Burada çok küçük görebiliyorsunuzdur muhtemelen arkadaşlar. Hatta şöyle göstereyim, yani yüz on dokuz F P S ta köşede şurada. Yani oyun içerisinde de bu değerlerde oynuyoruz arkadaşlar. Onu söyleyebilirim. iPad Pro iki bin yirmi bir M bir işlemcili. Şimdi hızlıca oynayacağım. Tabii ki iyi oynamak veya kötü oynamam hiç önemli değil arkadaşlar. Amaç o değil. Ee, direkt şeyi test edeceğiz. Hani bu tablette nasıl çalışıyor buna bakacağız. Ekranım biraz kirli ama idare edin arkadaşlar. Şimdi hadi bakalım. Şimdi yeniden doğ diyelim. Şuradan bir dakika mağazam. Aa, bir dakika ben bunu almayacaktım ama. Bir dakika ben bunu almayacaktım lan. Niye bunu aldım? Oğlum ben bunun bir dakika kontrol yapılandırmamı buna göre yapmamıştım. Sniper'a göre değil. Ama bu oyun sniper mı? Oyuncular bekleniyor diyor bu arada. Ha, bekleniyormuş arkadaşlar. Tamam, sıkıntı yok. Oyuncular bekleniyor. Ben de diyorum başladık mı başlamadık mı? Ya arkadaşlar uzun zamandır, e, Critical Ops oynamıyorum. Bunun sebeplerini çoğunuz artık biliyorsunuzdur. Yani neden Critical Ops oynamadığımızı herkes biliyordur arkadaşlar. Tüfekler, e, A K kırk yedi mi alsam, S G mi alsam? S G alayım. S G ile şimdilik devam edeceğiz arkadaşlar. Tamam. Şimdi oyuncular bekleniyor. Tamam. Hadi bakalım başlıyor arkadaşlar. Başlıyoruz. Başlarım ben böyle oyuna. Başlarım ben böyle yayına. <laughs> Başlıyoruz. Tamam, hazır. Tamam, şuradan tüfekler, tüfeklerden tamam S G'yi aldık. S G'yi herkes şey diyor, noob silahı diyor ama bence arkadaşlar oyunun en iyi silahı. İsteyen noob silahı diyebilir. Ben bunu seviyorum işin açıkçası. What? Oğlum bir göremedim adamı. He, sak tabi. Tabi haritayı da bilmediğimizden oluyor bazen böyle şeyler arkadaşlar. Ben burada kill alabilir miyim lan acaba? Abi saklanıyorlar. Çok saklanıyorlar da. Yalnız ben kill alamayacağım gibi geldi bana. Oo. Tamam aldım. What? Oğlum bir kill aldık. Hemen <laughs> etrafımızda adamlar çıktı. Ulan bu niye bu tarafta çok fazla ya? Ben bunu biraz yakınlaştırmam lazım yani. Sıkıntı bu bana. Ne haber lan?
Şimdi adamların base'i buraysa sıçarız. Nerede? Tamam. Kaç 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 kaç. Allah! Son anda. Kaç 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 kaç. Tamam. Allah! Lan mermi bitmiş. Hiç, hiç bakmıyorum da ya. Lan mermim var. Lan silahı değiştirecektim ya. Silahı değiştirecektim de unuttum. Lan şu silaha geç. Oğlum adamların içine git düştüm. Oha! Adamlar base'inden çıkamıyor bu arada. Tüfekler. Ee, ben arkadaşlar çok uzun zaman oynamadım. Biliyorsunuz ben bu oyunu neredeyse iki yıla yakındır oynamıyorum. Allah be. Güzel vurdu ama adam. Adam güzel vurdu kardeş. Ben bu oyunu çok uzun zamandır oynamıyorum ya. Ne zamandır oynamıyorum acaba? Lan oha nasıl vuramadım? Nasıl vuramadım? Adam resmen gözümün önüne bakıyordu. Vurdum. Herhalde, bilmiyorum. Vurmuş olmam lazım. Şu mermiyi yenileyelim. Lan bir öl. Öldü. Tamam, o da gitti.
<laughs> Arkaladım enayiyi. Allah! Spawn noktalarına düştüm. Ulan spawn noktalarına düşmezsin be kardeş. Silahımı değiştireceğim. Sniper deneyeceğim. Ulan kaç yıldır oynamıyorum acaba bunu. Of. Ya adam niye spawn olurken önüne düşüyorum ki ya lan? Tüh. Silahı değiştireyim dedim. Pompalayan falan mı geçsem acaba? Lan. Nasıl vuramadım ben? Aa, adamı görmüyorum ben arkadaşlar. İnanın siz belki görüyorsunuz kameradan ama ben vallahi adamı görmüyorum ya. Lan burası neresi? Buradaki ölmüş. Tamam. Buradan kaç abi. Kaç. Şurada yine. Allah! Burada. Oha sen nereden çıktın Ohanes? Ohanes! Ohanes! <laughs> Oğlum nereden çıkıyorsunuz? Ulan bir yavaş gelin. Ne olduk lan? He? Ne olduk? Artistik raks edirdiniz ha? Başın yanına. Oğlum haritayı da çok bilmiyorum işin açıkçası. Mermim az. Tamam. Tamam. Bu arada kulaklık takmadan oynuyorum. Sesler nereden geldiği konusunda Allah, sesleri kasmadan oynadığım için arkadaşlar sıkıntı oluyor yani benim için. Ses falan kasmıyorum şu anda. Ben nasıl oynuyorsam siz de sesi öyle duyuyorsunuz işin açıkçası. Ah be. Abi ya. Vuramadım. Silahı değiştireyim mi ya? Değiştirim. A K kırk yedi benim sevdiğim silah. Çok seviyorum ama.
Oo, güzel vurdu pompalı. What? Silah değiştir. Ee, nişancı tüfekler. Ee, bilmiyorum bu silah iyi mi? Lan bunu da abi ya, bununla vuramam. Aynen quick scope deneyeceğim en fazla bununla. Bununla en fazla quick scope deneyeceğim. Allah, <laughs> quick scope denedim. <laughs> Ulan ama şu, e, şeyi, şu var ya, keskin nişancı, e, şeyini, dürbün kısmını. Onu biraz aşağı çekmem lazım. Ben bununla, bun-, buna, buna göre ayarlamamıştım. Yani sniper'a göre tuşlarımı ayarlamamıştım. Keşke sniper'a göre ayarlasaydım. Onu biraz aşağı çekebilirdim. Çok yukarıda kalıyor arkadaşlar. Ama sonuç olarak gösterdim arkadaşlar. yüz, aha, yirmi dört öldürmeyle birinci olmuşum. Ersins. Aa, ulan birinci olmuşum. Hiç haberim yok. Ben iki yıla yakındır neredeyse oynamıyorum. Yani hiç böyle, bir de mobilden oynamıyor. Hep emülatörden oynuyordum. İlk defa oynadım ve ilk defa gerçekten bu, bu kadar başarılı olduysam süper arkadaşlar. Lan Allah, reklam. Reklam, niye reklam açtım? Reklam izletmek istemiyordum ya. Tüh. Bonus al diye seçenek gelince tabii. Her neyse. Evet arkadaşlar, videomuzu da isterseniz burada bitirelim. Critical Ops'ta en azından iPad Pro iki bin yirmi bir M, M bir işlemcili iPad Pro'da sizlere deneyimi göstermiş olduk. Critical Ops nasıl çalışıyor, yüz yirmi F P S'te çalışıyor mu diye. Çalışıyor arkadaşlar. Görüşmek üzere, kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.